Fütürizm yirminci yüzyılın ilk önemli İtalyan sanat akımıdır ve makine çağının dinamizmini, enerjisini yansıtmayı amaçlamıştır. bin dokuz yüz dokuz yılında şair Filippo Tommaso Marinetti'nin yazdığı manifesto ile başlayan bu akım, kısa sürede edebiyatın ötesine geçerek görsel sanatlar, müzik, mimarlık gibi birçok alanda etkili olmuştur. Fütürizm modernliği, hızı, makineleri ve şiddeti yücelterek geçmişi reddetmiş ve geleceğe odaklanmıştır. Fütüristler İtalyan geleneklerine ve eski sanat anlayışlarına karşı çıkmışlar, galerileri ve müzeleri yok etmek gibi radikal bir yaklaşım sergileyerek modern yaşamın hızını ve teknolojiyi kutlamak istemişlerdir. Fütüristlerin amaçladığı şey, modern dünyanın hızla değişen dünyasına sanat aracılığıyla uyum sağlamaktı. Bu akım sadece bir sanatsal devrim değil, aynı zamanda toplumun hızla endüstriyelleşen yapısına bir tepkiydi. Sanat artık yalnızca estetik değil, bir yaşam biçimi, bir felsefe haline gelmişti. Bu akımın en önemli isimlerinden biri olan Marinetti, yalnızca bir şair değil, aynı zamanda fütürizmin propagandasını yapan güçlü bir figürdür. Fütürizm hız, enerji, hareket ve makineyi kutlayarak insanın doğayla olan ilişkisini, geçmişin tüm izlerini silerek bambaşka bir sanat anlayışı ortaya koymayı hedeflemiştir. Fütürizm yalnızca İtalya'da değil, dünya çapında önemli bir etki yaratmış, bu akım modernizmin temellerinin atılmasında ve sanatın daha dinamik bir hale gelmesinde önemli bir rol oynamıştır.